Merhaba arkadaşlar, ben AliveInGames.com'dan Ertuğ. Bugün sizlere Sudden Attack adlı MMOFPS oyunu tanıtmaya çalışacağız. Yanımda Meriç var. Merhaba Meriç.
Merhaba.
Şu an oyunun lobi ekranındayız. Gördüğünüz gibi sade bir ekran. Şimdi oyuna giriş yapıyoruz. Girelim. Oyun hakkında biraz bilgi verecek olursak oyun şu an beta döneminde. Daha yeni yayınlanmaya başladı. Beta'ya katılmak için herhangi bir key'e ihtiyacınız yok. Facebook üzerinden hesap alarak direkt oyuna giriş yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz üzere oyundayız.
Oyun grafiksel olarak Crossfire ve Counter Strike'a oldukça benziyor. Oyun yapısı oldukça hızlı.
Evet, grafiğe biraz ben de değineyim. Grafik olarak ben de ilk girdiğimde biraz Crossfire'a benzerlik gördüm. Benzemiş. Grafik olarak normal. Türkiye şartlarına göre normal bir oyun.
Uygun.
Uygun, evet. Ne çok yüksek grafikleri var ne de çok düşük. Yani oynanabilir bir MMOFPS oyunu. Oyun genel olarak normal derecede. Şu an oyundayız gördüğünüz üzere. Silahlar gayet hoş olmuş. Modellemeleri olsun, silah animasyonları olsun gayet gerçekçi. Meriç, sen ne düşünüyorsun oyunun bu mekaniği açısından?
Oyun oldukça hızlı oynanışa sahip. Aksiyon hiç düşmüyor. Gayet zevkli bir oyun bence.
Aynen, oyunun mekanik, evet, gayet akıcı bir oyun.
Ben eğlendim yani.
Sürekli savaş içerisindesiniz. Yani savaş duygusunu yaşayabiliyorsunuz. Oo, şu an ilk double kill çektim. <laughs> Triple. Şu an çok iyi oynuyorum. <laughs> Oyunun haritalarına değinecek olursak şu an fazla bir haritası yok. Çünkü beta döneminde oyun modu ve harita olarak az. Ama haritalar genel olarak kolay, yani güzel haritaları var.
Güzel.
Karışık değil. Hemen alışabiliyorsunuz.
Farklı modlar da sahip oyun. Farklı modlara sahip. Touchdown modu var. Bomba modları var.
Vampir modu var.
TDM maçları var.
Evet, gayet çeşitlilik var şu an. Tam sürüme geçtiğinde daha da artacaktır. Oyuna katılım olarak iyi bir katılım var. Yani oyuncu sayısı konusunda sıkıntı çekmez
O da bulmakta zorlanmayacaksınız.
almayacaksınız. Şu an ben takım ikincisiyim. Gayet iyi oynuyorum. Normalde MMOFPS oyunlarını fazla iyi oynayamam. Şu an için iyi. Bir double kill daha yaptım.
Oyunun bomba olayına değinecek olursak Ertuğrul abi.
Bomba olayı biraz oyunun sıkıntılı.
Evet,
Neden? Çünkü bomba atıldığı zaman herhangi bir belirteç yok. Bu bir eksiklik bence. Çünkü bombanın geldiğini bilmiyorsunuz ve bir anda ölüyorsunuz. Bu kötü bir durum. En azından bir belirteç ekleyebilirlerdi. Yani olması gereken bir şey.
Evet.
Çünkü ölümlerinizin çoğu bombayla oluyor genellikle bundan dolayı. Bu da eksik bir durum. Buna değinmemiz gerek. Silahların geri tepme olayı gayet iyi. Yani çok sıkıntı yaşamıyorsunuz silahları kullanmakta. Hemen alışıyorsunuz. Yani oyuna adapte olma olayı gayet iyi.
Evet, gayet basit.
Kolay bir oyun. Basit bir oyun. Denemenizi tavsiye ettiğimiz bir oyun. Yani Türkiye'de %100 Türkçe oyun zaten. Seslendirmeler de gayet iyi. %100 Türkçe tamamen. Denemenizi öneririz. Oyun daha yeni zaten.
Evet, çok yeni bir oyun. İyi bir yerlere gelmek istiyorsanız hemen deneyin.
Evet, takımınızı oluşturup hemen oyunda iyi bir yerlere gelebilirsiniz. Zaten klan maçlarda mevcut. İlk bakışımızı burada son verelim. Oyunu genel olarak size tanıtmaya çalıştık. Oyunla ilgili sorularınız varsa bize aliveingames.com'dan bizi takip edebilir, bize sorular sorabilirsiniz. Bir sıkıntınız varsa yardımcı olmaya çalışacağız. Oyunla ilgili haberleri yeni sitemizden takip edebilirsiniz. Meriç, ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok Ertuğrul abi. İyi oyunlar diliyoruz.
Evet, iyi oyunlar diliyoruz. Bu kadar. Teşekkürler.